Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir böyle kötü başladık videoya böyle. Normalde herkese merhaba arkadaşlar diye başlardım ama matematikten çok bunaldım artık. Neyse, ödevi bırakalım. Daha da çok bunalmayalım. Bugün ne yapacağız? Bugün tabii ki Toca Life World'üm silinmişti benim. Herkes bilir. Silinmişti. Ben de yeni ev yapıyorum. Yaptım evimi, dün videosunu çekecektim ama yarıda video kapandı. Sürdüremedim. Falan evim böyle oldu. Hatta evin yarısını bugün yaptım. Normalde komple buraya kadar ben yapmıştım koskocaman. Tam şu salon, yani işaretlediğim tam bu alana kadar dün ben yapmıştım arkadaşlar. Dün bu alana kadar yapmıştım saat 8 veya 9'da veya 11 bilmem ne. Yapmıştım. 11 değil de 9 falan saat galiba ödevlerimi bitirmiştim hızlıca. Öyle yapmıştım. Keşke ödevlerimi de şimdi hızlı bitirebilsem. Neyse öyle. Vesaire vesaire. Ne diyordum? Evet, tamamen çizdiğim bu kırmızı alanlar. Bu alan dışı bir de şu alan, bu çizdiğim kırmızı yerleri yapmamıştım. Ama şu ikisini yapmıştım ve doldurmuştum. Ama sabah kalktığımda bunu da görmedim. Yani baştan yaptım hepsini. Ay öyle yoruldum ki anlatamam. Ödevler çok vardı. Neyse. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Bir dakika başlamayalım. 1, 2, 3 başlayalım. O zaman hadi videomuz başlasın. Ay sabah olmuş. Hiç kimse de kalkmamış. Hadi kalkın, okul vakti. Ay, tamam kalktık. Hadi bakalım. Kardeşlerim de kaldır. Okula git. Ben şuradan beslenme bulamadım da neyse yapayım ben bir şeyler. Yap yap. Üstümü giyindim. Hızlıca eşyalarımı da koyayım. Hepsini buraya çıkartayım, size göstereyim. İlk öncelikle okulda kantinde para harcarım diye ve yolda otobüste gitme param böyle. Bir tane sulu, çok susuyorum derslerde. Bir tane gözlük, okuma gözlüğü. Bir tane telefon. Tabii ki üniversitede telefon kullanılıyor. Bir de şuradan birkaç eşya alıyorum.
Şu kalem kutumu alayım. Bilgisayarımı almayacağım. Evet, ben hazırım. Hızlıca yüzümü falan yıkayayım. Şu gözleri şuraya atayım. Ve ben hazırım. Hemen yüzümü yıkayıp geliyorum. Yemekte ne var acaba? Yemekte mi? Yemekte hamburger koydum. Ama bunu sığdıracak yer yok. Yani şöyle. Bunu sığdıracak bir kap arayayım ben sana hızlıca. O zamana kadar bir şeyler yemek ister misin? Olur. Tamam, o zaman sen içeri geç. Otur falan. Dünkü bitmeyen derslerini, yani ya 2 gün sonraki sınavlarını çalış. Ben hemen benim için bir kahvaltımı hazırlayayım. Tamam. Alo. Sınavları çalıştın mı? Tamam, ben de geliyorum okula. Çağırırsın beni okula giderken Elif. Tamam, görüşürüz. Ben de o sıraya kadar biraz oyun oynayayım. Ne olacak ki? Ben de hemen yemeği yapmaya başlayayım. Sonuçta okul var. Ay şu okullar hiç bitmez. Ay çok duman geldi galiba. Neyse, yemeği yapmaya devam edeyim. Dolapta da son bir sosis kalacaktı. Neyse, artık alışveriş yaparız başka bir zaman. Evet. Hazır sayılır. Şurada kalsın, yıkarım ben onu. Yemek hazır. Geliyorum. Ay benim telefonum değilmiş. Aman boşver. Benim telefonum nerede? Ben şimdi Berra'yı aramadım mı? Ben Elif'i aradım. Ay kafam karıştı. Geliyorum. Al bu da yemeğim.
Ben yedim, sofradan kalkıyorum. Bugün okul çok hızlı geçmez belli ki. Geçer geçer. Ben hemen bir beslenme kabı bulayım. Olur. Evet, beslenme hazır. Şunu da çantama koyayım. Evet, okula gitmeye hazırsın. Saat kaç? Saat mi? Okul saati yaklaşıyor. Ben yavaştan gideyim o zaman. Tamam tamam. Geç kalma. Tamam, geç kalmam. İyi dersler. İyi oturmalar. Neyse ki gitti. Neyse ben de biraz uyuyayım ya. Ama önce şu mutfağa bir şu yemeği bir buzdolabına koymayayım. Şu yemek de burada kalsın. Tabağı da hızlıca yıkayayım. Evet, yıkadım. Ay ben de artık bir uyuyayım ya. Çok uykum geldi. Herkes bu saatte uyuyor. Televizyon falan da hep açık bırakıyorlar. Şu şeyi de alayım. Sıcak olsun o da. İki sıcaklatma yeri çalışıyor. Bir kombi çalışıyor şu an elimdeki. Bir de o da koku şeyi. O da sıcaklatıyor. Ay sabah olmuş. Ne güzel bir gün ya. Okula gitmek yok. Bir de okul çok sıkıcı diyorlar. Evde sıkılmaktan iyidir bence. Neyse ki ben de 7 yaşına gelince birinci sınıf olacağım. Yuppi. Aa, silgiyi unutmuş. Bu silgi çok güzel. Resim çizerim. Silemiyordum. Silerim artık. Hatta bir şaka yapayım. Acaba ne yapsam? Acaba ne yapsam? Buldum. Bu mavi kalemle ablamın yüzünü boyayayım. Şöyle hızlıca boyayayım. Şöyle bir kedi çizeceğim. İlk yatağa çıkmam lazım ama. Neyse ki buradan çıkabilirim. Geldim. Ay saçına basmayayım. Şöyle üstüne çıkayım. Fark etmiyor olduğum için. Kalemin ucuna bakın, çok güzel boyuyor. Kedi yapacağım onu, kedi kedi. Hızlıca yapayım. Hadi o zaman ben buraları hızlandırıyorum. Siz izlersiniz.
Eski gençler. Ay uyumak ne güzelmiş. Şuradan da vereyim de. Artık çok uykum geldi. Hiç uykum gelmedi. Kalk! Kalk! Şimdi kaldıracağım ben onu. Bir, iki, üç. Oyun başlıyor. Aa, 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 aa. Ay neyse. Kalk artık. Ay kalk. Şöyle kalkayım. Kalktım. Ne oldu? Şaka mı yapıyorsun? Acıktık biz, acıktık. Bak, acıktık biz. Hadi yemek, yemek, yemek. Ay ne oluyor ya? Şöyle. Otur bakayım. Ben oturamıyorum ki. Doğru, ben şunu oturacağım. Gel. Kardeşim yemeğini yapmıştım. Sen beni uyandırdığın için. Evet. Sen beni uyandırdığın için geç kalkarsın diye düşündüm. O yüzden sen uyanınca yaptım. Neyse bekle, yapıyorum ben. Yaptım. İçecek ister misin? Yok istemem. Hızlıca sana da vereyim ben. Şöyle. Bir dakika. Afiyet olsun. Şunları yıkayayım ben hızlıca. 1, 2, 3. 1, 2. Evet. Yaptım. Hızlıca şunu da yıkayayım. Evet artık evde biraz oyun oynayayım. Aa, senin yemeğini unuttum. Buraya geçmek mi istiyorsun? Aç bakalım. Hadi şimdi bugün kesin oynayalım. Aa, senin yemeğini unuttuk. Al bakalım sen şimdi koltukta oyuncaklarla oyna. Tamam mı? Ben biraz uyuyacağım şurada. Çok yoruldum. Aa, aa. Ya ne oldu ya? Aa, bak. Bak bak. Siz ne yaptınız? Siz ne yaptınız? Aa, vereceğim. Dur vereceğim.
Yemek krizine girmişsin. İki tane. Sen kedi misin, köpek misin? Ha, köpek. Tamam. Koydum mamanı. Aferin sana, ne kadar akıllısın. Aa, ya dışarı çıkalım lütfen. Tamam, dışarı çıkalım o zaman. Ne giyeceksin dışarıda? O biraz soğuğa benziyor. Ben de bunu giyeceğim. Tamam. Sen onu giy. Bunun bir de şeyi var. Bunu da al bakalım. Şöyle kapatayım bunu. Bu da kokusu kalsın. Ben de üstümü giyeyim geleyim o zaman. Bu da gelebilir mi? Ama ya şey çok şey olur. Abartı olmaz mı? Eline şu küçük çantayı al. Olmaz mı? Olur. Çünkü o uyku şeyi. Bunu tekrar buraya koyabilirim istersen. Evet, oradan al. Bir biberon alayım kardeşine. Hızlıca. Ben o zaman hazırlanıp geliyorum. Evet, biz geldik. O zaman hadi gidelim artık. Hızlıca şöyle oyuncak ayısını da al bakalım. Yuppi, çok eğlenceli. Bu şey kardeşine kalsa olmaz mı? Zaten senin oyuncağın var. Gördüğüm kadarıyla. Ha, var, kalabilir. Tamam, o zaman onda kalsın. Hadi o zaman gidiyoruz. Aa, dur, ben üstümü giymedim. 1, 2, 3, şak. Olmadı. 1, 2, giydim. O zaman hızlıca gidebiliriz. Gidelim mi? Gidelim. Gidelim o zaman. Ay, hava da ne çabuk karardı. Evet. Dur bir dakika. Şöyle. Kardeşim bir tutar mısın? Şunu buraya koyayım. Sonra bunu buraya koyayım. Bunu alayım. Çünkü daha rahat eder. Evet. Al bakalım sen de. Şöyle. Ayıcığımı tutar mısın? Tuttum. Hadi gidelim. Ne yapacağız? Ben onu anlamadım.
Şimdi ilk öncelikle şurada kameralar var. Bu kameraları alacağız. Ama bizim değil ki ya. Bizim değil. Ama bununla bedava var diyorlar. Evet, bedava alın lütfen. Biz veremiyoruz kimseye. Bizde yok oldu. O yüzden herkese veriyoruz. Alın alın alın. Alalım o zaman bir de. Aa, video başlatacağım. Video YouTube içinde YouTube, YouTube, YouTube. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? En sevdiğim kanaldan bahsedeceğiz. Roblox'un Real. Muz. Şimdi ben çantamı şuraya bırakabilir miyim? Oo, yeter. Tamam. Bırakayım. Bırakamıyorum ben. Şunu da bırakacağım. Şunu da al. Her şeyi bırakıyorum. Ay tamam ya. Bırak. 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 Bıraksana. Bak çocuk da ağlıyor artık. Gidelim. Gidebiliriz. Merhaba. Gelebilir misiniz? Geldim. Pardon, ne istemiştiniz? Biz bir burada şey yapmak istiyoruz. Bir tur atmak istiyoruz. Olur mu? Tur atalım mı? Atalım. İstiyoruz istiyoruz. Kaç TL? Toplam bedava. Oo tamam. Gelebilir miyiz? Şuradan yardım edin. İlk öncelikle çocuğu alır mısın? Alma al. Ver bakalım. Buraya. Şunu vereyim. Aldım. Geldim ben de. Hadi sürün bir gidelim ya. Bir gezelim ya. Tamam. Sürüyoruz. Dikkat edin. Dur sen bir arkaya geç. Geç çocuğum. Dikkatli ol ha. Düşersen şey olur. Havuza düşersin. Tamam. Hadi gidiyoruz. Çok dikkatli olun. Yengeç yemek ister misiniz? Çok güzel. Ben bir deneyeyim. Güzelmiş aslında. Ben de yememişim.
Ay burada köpek balıkları da mı var? Ne sevimli. Dun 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 dun. Batıyorum. Yüzme bilmiyorsan niye gemici oldun be adam? Neyse gelin gelin gel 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 gel. Hop, aldım. Tamam, teşekkürler. Tamam, siz de gelin. Geldim. Ay zaten çıkmayı biliyormuşsunuz. Ya boğuluyorum diyordunuz. Aslında şey. Son durak, son durak, son durak. Gel, son durakmış. Teşekkürler bedava. Biz gelebilir miyiz? Pardon, geçin, geçin. Kusura bakmayın. Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Abone olup like atmayı. Abone olup like atar mısınız? Tamam. Attınız galiba. Merhaba, merhaba, merhaba. Ne diyor bu? Merhaba, merhaba, merhaba. Aa, çocuk boğuldu. Merhaba, merhaba. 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 Tamam, tamam. Sonunda. Islandı mı? Yok ya, su geçirmez. Tamam. Aşağıda balık var. Balık mı? Bir dakika tutabilir misin? Düşme. Düşme. Bir dakika, bir dakika. Yüzme biliyorum ben. Blok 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 blok. Oo, çıkıyordum. Arkadaşını getirdim. Tek kalmayacaksın. Bu benim düşmanımdı. Niye getirdin? Yok.
Alamıyorum ya. Ekran tutmuyor. Ya yeter. Arkadaşlar, tutulmuyor. Ha. Yaptım. Dubai çikolatası deniyorum. Neyse arkadaşlar. Deniz kızı olabilirdik ama biz kabul etmedik. Neyse arkadaşlar. Hemen 1, 2, 3, videomuzun sonu bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. 170 olayım ya. 1, 2, 3. Hoşça kalın.